Herkese merhabalar, ismim Serhat, Hacettepe Üniversitesi öğrencisiyim. Potansiyometre ile kademeli led yakma projem var ve bunun için Arduino kodu yazdım ve bunu kontrol ediyorum. Tamamlandı. Arduino'ma yüklüyorum. Arduino'ma yükledim. Bu işlemleri serial porttan görmek istiyorum. Serial portta potansiyometre değerlerim yazıyor. Ben stop butonuna basıyorum. Ve ardından start butonuma basıyorum. Ekranda da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, burada hemen ben potansiyometre birin değerini sıfıra alıp hemen burada deniyorum. Potansiyometrenin değerini birinci kademeye getirdiğim zaman ekranımda ve breadboard'umda birinci ledin yandığını, potansiyometre A bir potumun ikinci kademeye getirdiğimde bana birinci ve ikinci ledimin yandığını, pot ikiyi hala görüyoruz. Üçüncüyü yaktığım, üçüncü kademeye getirdiğim zaman üçüncü ledi yaktığını, dördüncü kademeye getirdiğim zaman aynı şekilde dördüncü kademede ledimi yaktığımı görüyorum. Daha sonra bunu kısarak potansiyometre iki değerini yavaş yavaş arttırıyorum. Gördüğünüz gibi altıncı led yanıyordan bahsediyor. Ben de hemen gelip kontrol ediyorum. altıncı ledim yanıyor. Biraz daha açıyorum. iki yani beşinci ledim yanıyor. Burada da altıncı led ve yedinci led yanıyor gösteriyor. Aynı şekilde üçüncü ledimi, yani orta bacak olduğu için dördüncü, daha fazla açtığım zaman kademesini, yani sonuna kadar getirdiğim zaman bin yirmi üçe üç ledin de yandığını görüyorum. Bu ledleri yakmam elli M S beş pardon beş yüz M S aralıklarla yakıyorum. Devrem sıkıntısız, problemsiz beş yüz M S aralıklarla göründüğü gibi yanıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Tüm işlemleri görebiliyorum Arduino üzerinden. Tekrar stop'a basıyorum. Bıraktım. Potansiyometre değerlerim yazıyor. Potansiyometre ile oynuyorum. Devrem hiçbir şekilde çalışmıyor. Çünkü stop'a basıyorum. Tekrar start'a bastığım zaman devrede görüyorum. Ve burada zaten kendisi beni uyarıyor hangi ledlerimin yaktığını. Gelip kontrol ediyorum. Ve aynı şekilde işlemlerime devam ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.